Bildiğim kadarıyla buraya müze yapıldı. Buradaki ağacı kesmemişler çevre düzenleme ekibi. Bu güzel bir şey tabii doğayı koruma adına. Ha, bence hoş bir davranış. Bayağı da ilgi çekici yani. Hoş da bir görüntüsü var benim görüşüm. Çok ilginç bir görüntüsü var gerçekten. Çünkü ben başka bir yerde hiç görmedim böyle bir şey. Güzel duruyor yani doğayı koruma adına gerçekten başarılı buldum yani. Ağaçlarımıza zarar vermeyelim, kesmeyelim. Yani ağaçlar da sonuçta bir canlı yani.
Yolun ortasında bir ağaç var. Siz de görüyorsunuz zaten. Ağaç yani bildiğimiz ağaç. Herhalde yaşlı değildir ağaç. Kesmemişler ağacı. Bence güzel bir davranış.
Ya şimdi aslında güzel bir şey.